Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda permütasyon konusuna tamamen giriş yapmadan önce faktöriyel konusundan devam edeceğiz. Çünkü faktöriyeli hem permütasyon hem de kombinasyon konusunda oldukça fazla kullanmaktayız. Şimdi başlayalım. Size 5'e kadar say dediğimde 1, 2, 3, 4, 5 dersiniz. 6'ya kadar say dediğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10'a kadar say dediğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dersiniz. Dikkat ederseniz hep birden başladım saymaya. Faktöriyelde de sana say diyor ama bu saydıklarını çarp diyor. 1'den 5'e kadar çarp, 1'den 6'ya kadar, 7'ye kadar çarp. Ben bunları tek tek yazmıyorum. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 diye yazmıyorum. Bunu kısaca göstermek için en son kaça kadar çarp diyorsam 5'in yanına ünlem getiriyorum. Faktöriyelin gösterim şekli ünlemle. Sayının sağına ünlem gelir. Yani 5 faktöriyel ne demekmiş? 1'den 5'e kadar olan sayıları birbiriyle çarp. 6 faktöriyel 1'den 6'ya kadar olan sayıları birbiriyle çarp. 10 faktöriyel 1'den 10'a kadar olan bütün sayıları birbiriyle çarp demek. Geriye doğru da gidebilirim. Geriye doğru da gidebilirim. Yani 5 faktöriyel yazdığımda 5'ten 1'e doğru geri çarpa çarpa ilerleyebilirim. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 6 faktöriyeli yazdığımda da aynı şekilde 6'dan 1'e doğru geriye doğru ilerleyerek çarpma işlemini yaparım. Şimdi tek tek bakalım. 1 faktöriyel neye eşit? 1'den geriye doğru gidiyorum. 1 faktöriyel 1'e eşit. 2 faktöriyel neye eşit? 2 çarpı 1'den 2'ye eşit. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6'ya eşit. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24'e eşit. 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 120'ye eşit. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Örnek veriyorum 5 faktöriyel sayısı. Şimdi ben sol tarafta 4 faktöriyele baktığımda 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'di. Yani burası 4 faktöriyele eşit. Demek ki ben 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 faktöriyel diye yazabilirim. Veya 3 faktöriyele baktığımda 3 çarpı 2 çarpı 1. Buradaki 3 çarpı 2 çarpı 1 de 3 faktöriyel eşit. O zaman ben 5 faktöriyel sayısını 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel yani 20 çarpı 3 faktöriyel diye de yazabilirim. Benim buradan anlayacağım şey elimde bir n sayısı olsun. Kaç olduğunu bilmeyeyim. Faktöriyel olarak açarken istediğim yerde durdurabiliyorum. İstersem n çarpı n eksi 1, n eksi 2, n eksi 3 diye devam eder. 1'e kadar götürürüm ve bu şekilde yazabilirim. N'den 1'e kadar çarp veya n çarpı n eksi 1 faktöriyel yazabilirim. Veya n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel olarak da yazabilirim. Yani istediğim yerde durdurabilirim. 10 faktöriyel olsun.
10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 1'e kadar gitmeyeyim. 7'de durdurmak isteyeyim. 7 faktöriyelde durdurabilirim. Çünkü ben 7 faktöriyelin de açılmış halinin 7'den 1'e kadar çarpım olduğunu biliyorum. Bu önemlidir. Sorularda kullanacağız birazdan. Şimdi 0 faktöriyel diye bir durum var. 0 faktöriyel kaça eşit? Hocam biz 1'e kadar azaltarak çarpmıyor muyuz? Evet öyle dedik. Veya 1'den n'ye kadar, 1'den 5'e kadar, 1'den 6'ya kadar olan sayıları ben 1'den 0'a kadar nasıl çarpacağım? 0 faktöriyelin eşiti 1 olarak kabul edilmiştir. Nedenini sorarsanız işimize öyle gelmiş. Biz matematikçilerin işine öyle geliyor. Aslında etkisiz eleman yüzünden geliyor. 0 faktöriyelin neden 1'e eşit olduğu konusunda ayrıca bir ders çıkarılabilir. Biz matematikçilerin böyle olması işine gelmiş deyip geçeyim. Çünkü üniversitelerde de bazı hocalar sıfırı doğal sayı alır. Bazı hocalar doğal sayı almaz. Çünkü bazı teoremleri inşa ederken sıfırın doğal sayı olması bizi rahatsız eder. Her şeyi yıkar atar. O yüzden bazı yerlerde sıfırı kabul ederiz. Bazı yerlerde etmeyiz. Bu tamamen bizim konumuz ve işimize nasıl geliyorsa o yönde kullanmamızla alakalı. Ama 0 faktöriyel 1'e eşit olarak kabul ediyoruz. Bunu unutmayalım. Tekrar bir üzerinden geçersek faktöriyel demek 1'den o sayıya kadar olan sayıların çarpımıdır ve istediğim yerde durdurabiliyorum. 5 faktöriyel 5'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı. İstersen 5 çarpı 4 faktöriyelde bırakırım. İstersen 5 çarpı 4 çarpı bir tane daha ilerlerim 3 faktöriyelde bırakırım. Bu bizim için sorun teşkil etmez. 1'den n'ye kadar olan sayıların çarpımına n faktöriyel deniyor. Geriye doğru azalta azalta çarpıyoruz. Yine aynı şekilde istediğim yerde durdurabilirim. İlla 1'e kadar gideceğim diye bir şart yok. 0 faktöriyel de 1'e eşit. Şimdi örnekler üzerinden devam edelim. 8 faktöriyel artı 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel artı 4 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? İşte bu soruda istediğim yere kadar durdurabilme özelliğinden faydalanacağım. Çünkü ben bu sayıları açarsam 8'den 1'e kadar sayıların hepsini çarpmam. 7'den 1'e kadar bütün sayıları çarpmam. 5'ten 1'e kadar kolay, 4'ten 1'e kadar da kolay ama büyük sayı olduğu zaman çok büyük sayılarla işlem yapmak zorunda kalacağım. O yüzden bakıyorum küçük olan hangisi ise oraya kadar açayım ben. Benim için işlem kolaylığı olsun. Şimdi pay için ayrı, payda için ayrı yapalım. 8 faktöriyel 7 faktöriyel. Ben 8 faktöriyeli 7 faktöriyele kadar durdurabilirim. 8 faktöriyel neye eşittir? 8 çarpı 7 faktöriyele eşit. Çünkü 1'e kadar açmak zorunda değildim. İstediğim yerde durdurabiliyordum. O halde 8 faktöriyel yerine 8 çarpı 7 faktöriyel yazalım. 8 çarpı 7 faktöriyel artı 7 faktöriyel bölü. Aynı şekilde 5 faktöriyeli de küçük olana göre yapıyorum. 4 faktöriyele kadar açacağım. 5 çarpı 4 faktöriyel olarak yazdım. Artı 4 faktöriyel vardı, onu da yazdım. Şimdi ortak paranteze alalım. Payımızı 7 faktöriyel paranteze alırsak sol taraftan 8, sağ taraftan da gözükmeyen 1 vardı. 8 artı 1 gelir. Aynısını payda da 4 faktöriyel parantezine alırsak 5 artı 1 gelir. Düzenleyelim. 7 faktöriyel çarpı 8 1 daha 9 bölü 4 faktöriyel çarpı 5 1 daha 6. 7 faktöriyeli de paydamızda bulunan 4 faktöriyele kadar açalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel çarpı bir de sağ tarafta 9 vardı. Bölü 4 faktöriyel çarpı 6. Şimdi sadeleştirme varsa yapabiliriz. 4 faktöriyeller birbirini götürdü. 6'lar da birbirini götürdü. 7 çarpı 5 çarpı 9'dan sonucumuz 315 yap. A sayısını 7 çarpı 3 faktöriyel artı 3 çarpı 3 faktöriyel olarak vermiş. B sayısını da 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel olarak vermiş. B bölü A ifadesinin değeri kaçtır diyor. B bölü A eşittir. Şimdi küçük olan faktöriyele göre hareket edeceğiz. 5 faktöriyel. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazdık. Eksi 5 faktöriyel var. Bölü A sayımız da 7 çarpı 3 faktöriyel artı 3 çarpı 3 faktöriyel. Payımızı 5 faktöriyel parantezine alalım. 6 eksi 1 gelir. 6 eksi 1'den 5 olur. Bölü paydamızı da 3 faktöriyel parantezine alalım. Ortak olanlar. Sol taraftan 7, sağ taraftan 3 gelecek. 7 artı 3'ten 10 gelir. 5 faktöriyeli de 3 faktöriyele kadar açalım. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel çarpı 5 bölü 3 faktöriyel çarpı 10. Sadeleştirmeleri yapalım. 3 faktöriyeller gitti. 5 kere 4 20. 20 ile 10'u sadeleştirdim. 2. 5 çarpı 2'den sonucumuz 10 geldi. B bölü A 10'a eşitmiş. Buradaki sorumuzda da aynı mantık. N artı 1 N eksi 1'den büyüktür. Küçüğe göre hareket ediyorum. N artı 1 faktöriyeli N eksi 1 faktöriyele kadar devam ettireceğim. Sadeleştirme yapabilmek için. N artı 1 faktöriyel yerine bir azalta azalta gittim. N artı 1 çarpı 1 eksi N, 1 eksi N eksi 1. N eksi 1 faktöriyelde bıraktım. Bölü N eksi 1 faktöriyel eşittir 42'ymiş. Sadeleştirmelerimi yapalım. N eksi 1 faktöriyelle N eksi 1 faktöriyel birbirini götürdü. N çarpı N artı 1 eşittir 42 oldu. N ile N artı 1 ardışık sayıdır. Hangi iki ardışık sayının çarpımı 42'dir? 6 kere 7. O zaman N'miz kaçtır? 6. N yerine 6 yazarsam 6 kere 7'den 42 gelir. A ve B birer doğal sayıdır. 10 faktöriyel eşittir 2 üzeri A çarpı B olduğuna göre A'nın en büyük değeri nedir? Bu soruyu yapmadan önce bir özellik var. Onu anlamanızı istiyorum. 10 faktöriyelin açılmış halini yazayım. 10 faktöriyel 1'den 10'a kadar olan sayıların çarpımıydı. Şimdi bu soruda şunu söylüyor. 10 faktöriyel sayısı var ve bu sayının içinde 2 çarpanı var. Bu iki çarpanından kaç tane var? Yani 2 üzeri A'da A kuvveti 10 faktöriyelin içinde kaç tane 2 olduğunu söylüyor bize. Şimdi biz bunu böyle tek tek yazıp bulmayla uğraşmayacağız. Bunun kısa bir yolu var ama 10 faktöriyel üzerinden göstereyim. Açılmış halini yazdım.
Şimdi içerisinde kaç tane 2 çarpanı var? Bakalım. Buradan bir tane geldi. 4'ten de 2 tane geldi. 6'nın içinde de bir tane var. 8'in içinde 3 tane var. 10'un içinde de bir tane 2 çarpanı var. Bunları toplarsam 8 tane 2 çarpanı var. Demek ki buradaki A'mız 8 olması lazım. 10 faktöriyelin içinde 8 tane 2 çarpanı var. Geriye kalanlar da B sayısının içinde. Çünkü bize A'yı soruyor, B'yi sormuyor. Peki bunun kısa yolu nedir? Kaç faktöriyel yazıyorsa orada o sayının içinde hangi çarpanı bulmamızı istiyorsa ona böleriz. Bize soruda 10 faktöriyeli vermiş. İçerisinde kaç tane 2 var diye soruyor. Bölme işlemi yapıyorum. 10'u 2'ye böldüm. 5. Bu taraf beni ilgilendirmiyor. Şimdi 2'ye bölmeye devam edeceğim. 5'i 2'ye böldüm. 5'in içinde 2, 2 kere var. Tekrar 2'ye bölmeye devam ediyorum. 2'nin içinde 2, 1 kere var. Artık 2'ye bölünmediği için burada bırakıyorum. Bölme işlemini tamamladım. Şuradaki sayıları birbiriyle topluyorum. 5 artı 2 artı 1'den demek ki 10 faktöriyel sayısının içinde 8 tane 2 çarpanı mevcut. Bakın tek tek yazmayla uğraşmadım. 3 çarpanını sorsaydı şuraya bakalım, 3 çarpanından kaç tane var? Bir tane buradan gelir. Bir tane buradan gelir. 2. 2 tane de buradan gelir. 3, 4 tane olması lazım. Ne yapacağım? 10'u 3'e böleceğim. 10'un içinde 3, 3 kere var. Tekrar 3'e bölmeye devam ediyorum. 3'ün içinde 3, 1 kere var. Bölünmez artık. 3 ile 1'i topladım. Bakın 4 tane 3 çarpanı olduğunu gördüm. İşte bizim sorumuzda da 10 faktöriyel içerisinde 2 çarpanından A tane vardır. A kaçtır diye soruyor. En büyük kaçtır diye soruyor. Çünkü hepsini bul diyor bana. A'yı kaç bulduk? 8 bulduk. A eşittir 8'dir. Şunu unutmayın. Bölme yaparken buraya faktöriyelli sayı, buraya da hangi çarpan yazılır? Ona göre bölme işlemi yapılır. Ve kutu içine aldıklarım en baştaki sayı hariç çaprazlamasına topladığımda içerisinde kaç tane o istenilen çarpandan olduğunu bulurum. Şimdi buradaki soruya bakalım. 18 faktöriyelin içerisinde kaç tane 8 çarpanı var demek. Aslında benim burada düzenlemem gerekiyor şunu. 18 faktöriyel eşittir 8 üzeri a yazmıyorum. 8 2'nin 3. kuvveti 2 üzeri 3a yazıyorum. Çarpı b. Şimdi 18'in içerisinde kaç tane 2 çarpanı var onu bulalım. 18 bölü 2 yapacağım. 18'i 2'ye böldüğüm zaman 9. 9'un içinde 2 4 kere. 4'ün içerisinde 2 2 kere. 2'nin içerisinde 2 de 1 kere mevcut. Buradaki sayıları toplarsam 9, 10, 16 tane 2 çarpanı var. Şimdi buradaki kuvvetimiz 3A'ydı. 3A'nın 16 olması lazım. 3A 16 olursa A 16 bölü 3'ten doğal sayı olmuyor. Bizim cevabımızı vermiyor. En büyük değerini sorduğu için 16'dan geriye doğru gidiyorum. 3'e bölünecek şekilde.
3A en büyük kaç olabilir? 16 olamadığına göre en büyük 15 olabilir. İki tarafı da 3'e bölersem A eşittir 5 çıkar. A'nın alabileceği en büyük değer 5 olur. 16 tane vardı 2 çarpanından. O bir tane çarpan ne oldu? O bir tane çarpan da işte buradaki B sayısının içine şutladık. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Bir önceki sorularla aynı mantık. Şu şekilde mantığı kuralım. Örnek veriyorum 12.000 sayısı. 12.000 sayısını çarpanlarına ayıralım. Asal çarpanlarına ayırdığım zaman 12 4 ile 3'ün çarpımıdır. Buradaki 1000 de 10 üzeri 3'e eşittir. 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazalım. 10 üzeri 3'ü de 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 diye yazalım. Bunu düzenlersek 2 üzeri 5 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 3. Şimdi bakın 12.000 sayısında sondan kaç basamağı 0? 3 basamağı 0. Aslında bu sondaki sıfırları veren şey onun kuvvetleridir. Eğer bunun içerisinde 10 üzeri 1 bir tane 10 olsaydı bir tane basamak 0 olurdu. 2 tane olsaydı sondan 2 basamağı 0 olurdu. Ama bizim elimizde kaç tane var? 3 tane var. 10 üzeri 3. Kaç basamağı sondan 0 oldu? 3 tane basamağı. Aynı mantık burada da geçerli. Yani aslında bizim sayının içerisinde kaç tane 10 çarpanı var? Onu bulmak istiyoruz. Ben 33 faktöriyelin 34 faktöriyelin içerisinde kaç tane 10 çarpanı var? Onu nasıl bulurum? Yine bir örnek göstereyim. Sayımız 10 faktöriyel sayısı olsun. İçinde kaç tane 10 çarpanı var? Onu bulacağım. Şimdi bir tane burada var. 10. Onu elde etmem için bana bir tane 5 lazım en az. Şuradaki 5 ile de 2'yi çarparsam bir tane de burada var. 10. 2 tane 10 çarpanı var. Başka 5'li bir şeyimiz yok. 10 çarpı 10'dan yani 10 üzeri 2. Demek ki 10 faktöriyelin sondan 2 basamağı sıfırmış. Daha büyük sayılarda 33 faktöriyele kadar gittiğimde tek tek bulacak mıyım? Hayır. Aslında 10 dediğimiz şey 2 ve 5'in çarpımıdır. Peki verilen sayıda 2 çarpanı mı daha çoktur, 5 çarpanı mı? Veya hangisi daha azdır ona bakalım. Şimdi birden başladığımızı düşünelim. 2, bir tane burada var. 2 tane burada var. 6'nın içinde bir tane var. 8'in içinde 3 tane var. 10'un içinde bir tane var. 2'den bir sürü var. Ama 5'e baktığımda 5'ten bir tane burada var. Bir tane de bunun içinde var. 5 daha az. 2'den istediğim kadar oluyor zaten 5'e gidene kadar. Ama 5 sayılı. O zaman benim bulmam gereken şey bu tip sorularda aslında içerisinde kaç tane 5 çarpanı var. Onu bulmam gerekiyor. Çünkü ben 5'i bulduğum zaman zaten elimde istediğim kadar 2 mevcut oluyor. Fazla fazla geliyor 5'e göre. 5 çarpı 2 zaten 10'a eşit. Kaç tane 5 varsa o kadar da 10 var. Kaç tane 10 olduğunu bulursam kaç tane 10'un kuvveti olduğunu bulurum. Kaç tane 10'un kuvveti olduğunu bulursam sondan kaç basamağının 0 olduğunu bulurum. Yani bir sayının sondan kaç basamağı 0'dır sorularında faktöriyel veriliyorsa sayının içinde kaç tane 5 çarpanı var onu bulmaya çalışıyorum. Nasıl buluyordum? Böyle böyle. 33 faktöriyel artı 34 faktöriyel sorusunu çözmeden önce bunu bir düzenlememiz lazım. Büyük olanı küçüğe kadar Açıyorduk. Yani 33 faktöriyel artı 34 çarpı 33 faktöriyel. 33 faktöriyel parantezine alırsak sol taraftan 1 geliyor. Sağ taraftan da 34 geliyor. 1 ile 34'ün toplamı 35 yapar. Faktöriyelin içinde çarpanlardan kaç tane olduğunu bulma yöntemimiz mevcuttu. 33'ü 5'e böleceğiz sürekli. 33'ün içerisinde 5 6 kere var. 6'yı da 5'e bölerim. 6'nın içerisinde 5 1 kere var. 1 ile 6'yı toplarım. Demek ki 7 tane 5 çarpanı 33 faktöriyel sayısından geliyor. Peki buradaki 35 ne olacak? 35'in içinden de bir tane gelmiyor mu? 7 çarpı 5'tir bu. 35'in içinden de bir tane 5 çarpanı geliyor. Toplamda demek ki şu sayımızda 8 tane 5 çarpanı var. Elimizde 2'den fazla fazla vardı. 8 tane 5 çarpanı varsa en az 8 tane de 2 çarpanı vardı. O da 10 üzeri 8 yapıyor. Yani bu sayının içerisinde 8 tane 10 çarpanı var. 8 tane 10 çarpanı da sayı burada bir şey, sayının devamında da 8 tane 0 olduğunu gösteriyor. Yani bu sayının sondan 8 basamağı 0'dır. Olmak üzere A sayısının birler basamağındaki rakamı kaçtır diye soruyor. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Bunu da çok kullanırız. 1 faktöriyel neye eşitti? 1'e. 2 faktöriyel neye eşitti? 2'ye. 3 faktöriyel 6'ya, 4 faktöriyel 24'e, 5 faktöriyel 120, 720, 5040, 40.320, 362.880 diye devam ediyor. Dikkat edin. 5 faktöriyelden itibaren hep birler basamağımız 0 oluyor. Bundan sonra istersen 1 milyar faktöriyele kadar git. Senin birler basamağın hep 0 olacak. Kaça kadar gittiğimin hiçbir önemi yok. 4 faktöriyelden sonrası hep birler basamağı 0 oluyor. A sayısının birler basamağındaki rakam kaçtır diyor. 1 faktöriyelden birler basamağımız 1 geliyor. 2 faktöriyelden birler basamağımız 2 geliyor. 3 faktöriyelden 6, 4 faktöriyelden 4, daha sonra 97'ye kadar sürekli 0 diye devam edecek bu şekilde birler basamağı. Toplarız. 6 4 daha 10, 2 1 daha 13'ün 3'ü, elde var 1. Artık bu tarafın ne olduğu hiç önemli değil. Demek ki birler basamağımız 3'müş. Birler basamağı kaç sorusunda da dikkat etmemiz gereken şey 5 faktöriyelden itibaren geri kalan bütün sayıların faktöriyellerinin birler basamağının kesin 0 olduğu. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Kanalıma abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.